Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Meryem ve Örgüleri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, sizinle böyle rengarenk bir lif çalışmasında yine buluştuk arkadaşlar. Rabbime şükürler olsun. Ee, biz tekrar tekrar videolarda buluşabiliyoruz. Şimdi bu lif çalışmasını yapacağız arkadaşlar. Ee, ben iki, dört, beş dilimini yaptım. Şimdi e, yeşilimden bir dilim daha beraber yapacağız. Buraya ekleyip ekleyip lifimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber lifimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar, lifime başlamadan e, önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Zil sesini aktif hale getirin. Her videomdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi lifime başlıyorum. Burada üç e, zincir çekeceğim arkadaşlar. Birisini sıkı, birini gevşek, birini sıkı arkadaşlar. Şimdi burada bir tane fıstık yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bu sadece birinci fıstığımı dörtlü çekiyorum arkadaşlar. Bu biraz düzgün olsun diye. Şimdi tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. Böyle bir tane fıstığımız oldu. Çevirdim. Çevirdim şimdi. Buraya bir tane fıstık kapatacağım. Üstüne bir tane açık fıstık. Karşıya bir tane fıstık. Şimdi buraya bir tane daha fıstığımız oldu. Buraya arttırma yapacağız. İkili fıstık yapacağız ve arttırmamız olacak. Burada şimdi fıstıklarımız iki oldu. Çevirdim. Buraya bir fıstık.
Lifime başlarken unuttum arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazan ayındayız, bereket ayındayız. Rabbim herkese hayırlara vesile olsun, bol bereketli olsun Ramazanımız. Rabbim bayrama erişmeyi bizlere nasip etsin inşallah. üç fıstığımı birden topladım. Şimdi buraya bir fıstık daha, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Fıstıklarımız iki oldu. bir, iki. Buraya arttırma yapacağız. Fıstıklarımız üç olacak. Bir tane daha yapıyorum buraya. İkili yaptım. Evet arkadaşlar, her sıra sonunda arttırarak e, bu tepedeki fıstıklarımız yedi tane olana kadar örelim arkadaşlar. Örüp gelelim. Çünkü eklemelerimiz var, ortası var. Videomuz uzarsa da izlerken e, izleyicilerimiz sıkılırlar. Onun için sıkılmaması için, sıkmamak için onları e, kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bu fıstıklarımız yedi tane olana kadar örüp gelelim. Evet arkadaşlar, yeşilimizi yaptık. Yeşilimizin şimdi <clears throat> beyazlarına başladık. Eklemesine buradan başladım. Buraya bir tane üçlü fıstık. Üçlü fıstık yaptım. üç zincir, bir pupurcuk. üç zincir, bir pupurcuk. üç zincir, bir pupurcuk, bir zincir. Aşağıya indim. Bir tane daha üçlü fıstık. Burada eklememiz yok. üç fıstık, pardon, üç zincir, bir pupurcuk. Evet, bir pupurcuk tekrar, bir zincir, karşıya bir fıstık. Evet arkadaşlar, bu fıstığımda ekleme yapacağız.
Birinci pupurcukta eklemem yok. İkinci de şöyle çevireyim. Üçüncü de eklemem var. Şuradan ortadaki pupurcuktan alıyorum. Buraya geçirip karşıya ilmeğimi sabitliyorum. iki, üç zincir. Buraya bir zincir, bir tane daha pupurcuk. Birinci de eklemem yok arkadaşlar. İkinci de eklememiz var. Burada orta yerdeki pupurcuktan ekleme yapıyorum. Evet arkadaşlar, eklememiz bu şekilde. Buraya başa kadar ekleyip gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, buraya e, ekleme şeyimize geleceğiz. Şimdi burada e, şu köşeye geldik mi burada tekrar buraya aşağıya kadar eklemeyi yine göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci ekleme yerimize geldik. Şuradan size eklemeyi göstereceğim. Üçüncü pupurcuktan arkadaşlar eklemeyi yapalım. Bir tane daha fıstık yapıyorum. Evet, ikinci fıstığımın tepesinden eklememi yaptım. Şimdi arkadaşlar buraya başa kadar ekleyip eklememizi bitirip gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, lifimizin e, orta kısmını yapacağız. Ortasının eklemesini yapacağız arkadaşlar.
Şimdi buraya beş tane zincir çekeceğim. İlmeğimi sabitliyorum. İlmeğimi sabitledim. Bir zincir. Şimdi buraya bir tane e, fıstık yaptım. Bir tane zincir çektim. Şimdi herhangi birisinden e, ekleme başlayacağız eklemeye arkadaşlar. Şöyle kameramı düzelttim. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane daha zincir. Şuradan karşıdaki e, pupurcuğumuzun ortasındakinden geçirdim ve ilmeğimi sabitledim. Şimdi buraya beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört gelmesin diye beş yapalım. Aşağıya kutucuğa indim. Burada üç zincir, tekrar bir tane uzun fıstık yapıyorum. Evet, fıstığımı kapattım. Bir zincir. Burada e, pupurcuğumun ortasından bir tane daha ekleme yaptım. Bir zincir, karşıdaki e, pupurcuğumun ortasından bir tane daha ekleme yaptım arkadaşlar. Şöyle bunu başa kadar çevirerek yapacağız ama beraber yapacağız. Şimdi buraya dört beş tane zincir yaptım. Kutucuğa indim. beş zincir daha. Buraya bir fıstık daha yapıyorum. Evet, bir fıstık daha yaptım. Bir zincir, karşıdaki e, ortadaki pupurcuğumuzun ortasından bir tane daha ekleme yaptım. Burada kırmızı dilimimize geçiyoruz. Onun da bu ortadaki pupurcuktan bir tane daha ekleme yaptım. bir, iki, üç, dört, beş aşağıya indim. bir, iki, üç. Buraya bir tane daha fıstık yapıyorum. Uzun, dolgulu.
Evet, bir zincir ve ikinci pupurcuğumu ekliyorum. Arkadaşlar şu orta yerdeki iki tane ikili kalan fıstıklarımızdan ekleme yapıyoruz. Herhalde e, anlaşılır. Evet, şimdi pembemizin pupurcuğundan ekleme yaptım. Şimdi karşı, evet, şimdi aşağıya ineceğim. İndim. Buraya bir tane fıstık. Fıstığımı yaptım. Kapattım. Bir zincir. Pembenin ortasındaki pembenin ortasındaki papurcuktan ilmeğimi geçirip sabitledim. Şimdi bir zincir, yeşilimin pupurcuğuna geçtim. Evet, onu da yaptım. bir, iki, üç. Eh be mübarek. Amma takılıyorsun ha. Şimdi tekrar buraya kutucuğuma indim. Son fıstığımı yapıyorum. Burada iki tane eklemem kaldı. Son fıstığımı da yaptım. Bir, iki, üç, dört. Kapattım. Bir zincir. Şurada yeşilimin pupurcuğunun ortasına ilmeğimi sabitledim. Geriye fıstığımın tepesine battım. Bir tane daha zincir. Son pupurcuğumun son pupurcuğumu ortasından geçiriyorum arkadaşlar.
Evet. Zincirimi çektim. iki, üç, dört, beş. Ara yere inip ilmeğimi sabitledim. Bir zincir, ipimi burada kesiyorum. Ay, İnşallah güzel olmuştur arkadaşlar. Sizlerle <laughs> beraber çok merak ettim. Evet, çok güzel oldu. Şu ipimi şuradan hemen çekeyim. Hiç sevmiyorum şu ipleri buralarda böyle salkım saçak kalmasın arkadaşlar. Mutlaka o ipi oradan kaybedeceğim. Hiçbir şekilde e, pürüzlü çalışamıyorum. Sonra bunu keserim. Şuradan bir tane çekip onu alayım arkaya. Hep gözüm oraya takılı kalıyor. Bir tane anlatacağım bile anlatamıyorum. O ip orada. Evet. Şöyle e, lifimiz tamamlandı. E, gökkuşağı gibi oldu arkadaşlar. Rengarenk. Evet, iki, dört, altı. İsteyen bunu tek renkte yapabilir. Ama böyle e, rengarenk benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar, ben de bunun videosunu sizlerle beraber çekmek istedim. Çok kolay arkadaşlar. Ee, oturun başına bir saatte e, bir lifi örersiniz. Çok kolay, çok güzel, e, herkesin yapabileceği bir lif. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar, hayırlı işler, e, kolaylıklar diliyorum. Herkese hayırlı günler. Görüşmek dileğiyle öbür videolarımda arkadaşlar.